Arkadaşlar bugün F C Mobile oynayacağız. Takımım böyle birazcık şey yapabildim. Böyle yaptım takımımı. Yedeklerim böyle. Yedeklerim birazcık az çünkü arka şeylere basıyorum. Karakterlerime. Hatta şimdilik buna da basalım. Yeni çıktı arkadaşlar bu da. Bakalım neleri. Tamam, bu kadar yetebilir. yüz yirmi hızı oldu. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben de yüz dört kantona yaptım. Bilgileri de böyle. Tamam, bu kadar da yeter. Yedek kalmadı. <laughs> Yedeğim yok. Varmış. Neyse. Hemen girelim. Bu videoyu birazcık uzun yapacağım. Çünkü F C Mobile'de bir sürü şey yapacak yer şey var yani. Yerler var. Yeni şey çıktı arkadaşlar. Ee, ben çok bakmadım. Tam şey yaptım. Videoya çektim. Şey geldi. Şeker mi şaka mı hala duruyor. Tamam. Hemen maça girelim. Hadi bakalım. Geliyor. Nasıl bir takımmış? Güzel de benim kadar. Aa, defansım yüz olmuş. Ne ara? Defansım nasıl yüz oldu? Benim defansım doksan dokuzdu aslında. Aa, yüz iki de şey olmuş. Şey gelince o yeni. Bu onun takımı çok güzel değil. Oo, Mert Günok var. Çok tehlikeli. Avusturya maçında tuttuğu gibi bize de tutabilir topu. doksan dokuzluk. doksan yedilik de herhalde. İki kere güçlendirmiş. Hocam. Hayırdır Liam. Orkun Kökçü. Hadi be. Kim bu? He, Mert doğru ya. Hemen getir.
Kay kay kay, herkes kaysın. Herkes ona. Herkes şimdi. Şimdi Cantona. Cantona verdi pasını. Berghuis. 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 Hocam. Donovan Timber. El Nesyri. Hayır. Boş kaldı adamın önü. Koşsanıza. Uf, Courtois. yüz üçlük. Aman. Hocam korner değil, korner değildi. Hemen Tim, ay, Timber'da. Nesta. Nesta vurdu ama herkes koştuğu için aldık. Ya. İyi oynuyor adam. Bu Nesta ne kadar iyi ya. Allah Allah. Allah, Mbappe. Mbappe'den birazcık korkmadım değil. O kadar Mbappe yani. Kimden çıktı? Ondan, benden çıkmış. Ay. Uy, Courtois güzel kurtardı. Courtois yani adı kurtarmak. <laughs> Nasıl espriydi? <laughs> Kurtarır yani bu adam. Adı üstünde Courtois. Zaten attığı gibi bitecek maç. Lizarazu hemen dikelim. Bitsin maç. Hocam ne var? <gasps> Ne? Ya son saniye ya. Ya. Courtois ya. Courtois ya. Orada şey ne? Bir şey mi yapsam? Oyuncu değişikliği. Yok ya. Hemen ya zaten bit, tam bitmek üzere penaltı yaptı. Penaltı yok ki. Şimdi doku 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 doku. Ya şu, hocam ne var? Heh.
Şimdi Berghuis. Hadi be, o pas geçseydi ne güzel olurdu. Eden Hazard. Yes. Adamın şeyi oldu. Hocam. Heh. Hemen kullanalım. Laporte. Güzel ver, verdi mi? Verim yok, bilmiyorum. Berghuis. Ya Smalling, ona vuraydım. Hadi. Ya hocam ne var ya? Keşke vursaydım. Gol olurdu. Zaten Smalling atamayacaktı ki. Defans o adam. Hadi ya, bu Mert Günok nasıl kurtarıyor bunu ya? Baksana adama ya. Donovan, Donovan. <laughs> Donovan dokunabilecek mi? Donovan, Donovan, Donovan. Ya oha, ben pasa basıyorum. Yine herhalde yenecek. Bu çiçekçi. Çiçekçiyiz kardeş. Hocam bir şey yok. Hocam bir şey var. Hocam. Onu nasıl yiyorsun Courtois? doksan yedilik adamdan. Ya bu kurtarım ben ya. Kurtarım ben ya. Buradaki şeyi hata yapmayacaktım ya. Bir de topu izliyor ya. Welcome to... Welcome. Ay oy. Koş. Hocam. Hocam delikte faul yaptılar. Uy, bu adam nasıl oynuyor ya? Smalling. Berghuis. Gol de fark etmiyor ki. Neyse izleyelim bari. Mert'i kaleden çıkardık. Çıkarmasaydı gol olmazdı belki. Bit hoca bitirecek zaten.
Hı, kesin. Arkadaşlar biz yemek yiyeceğiz. Ondan sonra hemen döneceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yedim yemeğimi. Tamam. Öbür maçı kaybettim ya. Arkadaşlar dördüncü sınıf sınıftaysanız futbol turnuvalarına iyi hazırlanın. Çok zor. Zor kişiler çıkıyor. Onlar da şey oldukları için bir dördüncü sınıf. Dikkat edin dördüncü sınıfları izlerse. Ama ikinci dönem zaten. İkinci dönem olduğu için sıkıntı yok. Ara tatile girmek üzereyiz. Ben daha yeni daha yeni başlıyoruz sanıyorum. Neymar'la Messi yüzsüz doksan yedilik. Michael Owen mı lan bu? Michael Owen herhalde. Bu kim? Hart. Hart diye şey mi olur lan? Belki de. Sen. Şöyle Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Müller, Pedri, Neymar Junior. Şimdi işini bitireceğim Neymar'ın. Laporte. Klus. Ya Klas sen onu nasıl alamadın? Yes. Courtois bu adam. Courtois. Oha lan o, o nasıl bir şeydi? Bir de röveşata deniyor ya. Mesela o nasıl röveşataysa. De. Ve Berghuis. Berghuis. Evet doğru. Berghuis. Ben yanlış okuyorum sanıyordum da. O yüzden ona baktım. yirmi dördüncü yirmi beşinci dakika. Aldı. Orkun. Ya. Fırat. Orkun'a verdi. Cantona'dan. Şimdi Orkun. Orkun. Kök. Ya ben öyle vuracakken öyle gidiyor ya.
Hocam offside değil mi? Da orada offside yok da doğru. <laughs> Orada offside yok. Çünkü uzun pas verince bu oyunda offside oluyor. Hocam offside. Ya hocam offside var ya. Şimdi işim bitti işte. Şimdi do, doku do, ya ben ya kükümük oldu ya. Ve hoca maçı bitirecek. Kay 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 lan kay. Hah. Ve hoca maçı bitiriyor. Bu kim lan, yedek mi? Beli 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 beli. Şimdi Müller, Pedri. Bu oyuna yeni özellikler getirmeleri lazım maçta. Ya bu Neymar'la da şey yapıyor ya. Hocam. Hocam ya. Şimdi nasıl geçiyor bu Neymar'la? Uy, Courtois. Ya bu kurtarış izliyoruz işte Courtois'dan. Niye hep buraya pas veriyor? Michael Owen. Oo, hadi hadi Courtois, Courtois. Verdi pasını Courtois. Hadi lan. Hadi ya. Onu alsaydık o da adamın da hızı yüz on falan. Giderdik ya. Ne oldu lan? He? Hocam. Hocam tabii ki hocam yani. Hocam kırmızı ya Taha kır tah o, ta, <laughs> o nasıl isim lan, tah diye isim var. Ya hayır ya hayır tah. Michael Owen. Hey Michael Owen. Hocam. Hocam offside. Koş lan. Small work. Bu adam bir small. Hemen Cantona, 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 Berghuis. Oğlum ben pasa basıyorum ya. Doku'ya vereydi goldü ya. Koşun lan koş. Oğlum koşsanıza. Bunlar yavaş. Ya oha ya. Yok ya, yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Son dakikada yiyeceğiz. Fratovski. Berghuis. Berghuis Cantona. Cantona. Hadi lan sen çok hızlı. Hocam. Ya hocam. İşte sana öyle bir kayacağım ki.
Ya ne var hocam? He kesin. Hmm, orada kurt. Ya kurt var oğlum. Yeme ya. Nasıl yiyorsun ya? Üç numara. Hocam bitirebilirsin. Ay ay ay. Deliktin bakışı. İsme bak, Kuater. Neymar güzelmiş ya. Neymar'da çok iyi hareket yapabiliyorsun ama benim Neymar'ım yok. Param da yok zaten. Şunu oynayalım. Şuna gerek ya etkinliklerde. Video on altı dakika olmuş. yirmi beş dakika yok. Birazcık uzun yapacağım. Bu videoyu. Nem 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 nem. Şimdi bir milyon jeton almak için yarışacağım. Yarışacağım. Girelim. bir milyon jeton alacağım kardeşim. Bu adam benim. Birazcık abartmış olabilirim kardeşim. O yüzden birazcık... Arkadaşlar iki maç attım. on altı dakika sürdü. Bu ne ya? Kaça takımda kim? Arkadaşlar bakın böyle yapıyoruz tamam mı? Böyle oluyor. Bak Giroud falan var. Adamlar çok iyi oynuyor. Bak görüyor musunuz? Geçemiyorsunuz. Geç bak bak bak. Hareketlere bak bak. Heh. Ne oldu? Onu nasıl tutuyor? Yes! Bu arada ben bir, bir anda baklandı oyun. Bak. Onu nasıl atamadı ki Berghuis? Kafasıyla onu atamayacak sandım da. Giroud tutamadı. Adamın takımda iki tane Giroud var. Birisi santrafor, birisi de kaleci. Herkes santrafor. Pardon, santrafor değil, defansa. Acaba defansa mı geçsem? Yok ya, ikisi en orta en iyisi.
Şimdi Fırat. Berguis. Hocam. Hocam faul yaptım. Ya faul. Oğlum onu nasıl kayamıyorsunuz? Hadi hadi. Bam. İşte uzak. Adamı nasıl... He, Loris'miş bu. Cirusa. Ciru'da Loris farklı. Ama Loris de güzel kaleci. Güzel yani. Şimdi hareketini yaptı. Uy! Ya yüz dört Cantona bir, de, bir şey oluyor ya. Füze oluyor füze. yedi numara. Çok iyisin Cantona. Cantona çok iyisin. Oy, güzel koyuyor bu adam. Bu adam kırmızı kart görmüşlüğü var. Benim takımda tabii ki. Yine gerçek hayatta çok görmüştür. Kardeşim bakın. Arkadaşlar bu arada siz ha, turnuvalar, turnuvalarda takımınızı belirleyin ve hangi mevkide oynayacağınızı yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl offside değil? Almiron. Ben aslında bu çıkarken Almiron kötü sanıyordum. Hayır yani hani bayrağı falan çıkıp çıkıyor ya. Öyle yapınca şey oldu. Ben bir kötü çıkacak bir karakter sandım. Çünkü şeyi şeyi kötü olduğu için bayrağı. Orada çok güzel oynayan oyuncu yok. O yüzden kötü çıkacak oyuncu sandım. doksan dokuzluk çıktı. Bu ne ya? yirmi dakika oldu bile. Şimdi ya bu nasıl bir şeyse neyse. Hemen bunu alalım. on paracık. Bu kaç? Şey yirmi. Bu kaç? Keşke bunları şimdiden alabilsek. Bu kaç veriyor? Oo çok iyi. Galibiyet elli, beraberlik yirmi. Çok iyi. Ya hadi. Ya bir tane vermişti, hatırladım şimdi ya. Ya iki yüz para niye veriyorum ben buna ya? <laughs> iki yüz param gitti.
iki yüz param gitti ya. Ya çıktım. Ya kesin çok iyi bir adam. Baksana. Fırsatlarım çok az. Az yani. Rakibin fırsatları. İs. Kaynak indirme hatası vardı. Çok iyi. Pam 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 ça. Evet. Hocam bak benim şeyimi ver. Bak ver. Bak ver. Beni sinir etme bak. Bak lütfen gitmesin. Param boşa gitti, şuna bak. Allah'ım inşallah kazanırım, amin. Ne yaş bir şey ya. Allah'ım ya. Oo, en sonunda bu veriyor. Benim ihtiyacım yok ama zaten. Oo, kötü ya, bayağı kötü. Ka- Pası yetmiş altı. Ben bunu alır mıyım takımı sizce? Allah'ım ya. Bakalım. Bu Santra'yı futbol merkezi oynayacağım ya. Arkadaşlar video atmayalı çok olmuştu. Ben de attım. Şey şey olduğu için ben şey yapamıyordum. Saklama. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He? Nasıl alan yok ya? Hala şarkı geliyor. Arkadaşlar neyse bugünlük video bu kadar olsun. Yarın bir tane daha video atarım. Şey olursa. Şurada bir gitsin ya. Heh. Yarın da video atarım şey olursa. Bu, bu videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız uzun süreli bir saat falan yayın atarım. Siz de bir istediğiniz bir oyunu yük isteyin. Ama çok megabyte olmasın çünkü çok şeyim yok. Tamam, bu kadar olsun. Hepinize selamlar. Görüşürüz.